Merhaba arkadaşlar. Geçen videomuzda kültür medeniyet konusuna değinmiştik. Bu hafta kültür medeniyet konusuna devam edeceğiz. İlk olarak Lonca Teşkilatı'nı inceleyeceğiz. Lonca Teşkilatı çok fazla soru getiren bir teşkilat ama onun öncesinde şunu bilmemiz gerekiyor. Osmanlı Devleti'nin lonca sistemi olarak kullandığı bu sistem daha önce Anadolu'da Selçuklu Devleti tarafından ahilik teşkilatı olarak kullanılmıştı. Yani ahilikle lonca birebir aynı sistem, sadece isimleri değişmiş ve Osmanlı kendisine göre uyarlamış diyebiliriz. Şimdi bu sistemden birazcık bahsedelim. Osmanlı Devleti'nde çeşitli alanlarda faaliyet gösteren zanaatkarların kendi aralarında oluşturdukları dini kökeni olan ekonomik karakterli teşkilata lonca teşkilatı denir. Biz buna şey söyleyebiliriz aslında kavram olarak. Esnafların bir araya gelerek oluşturdukları teşkilat diyebiliriz. Bunun amaçları çok önemli. Özellikle bu kurumun amacı esnaflar ve halk arasındaki anlaşmazlığı gidermek birincisi. Diğeri narhı belirlemek. Narhın kelime anlamından bahsedeyim hemen size. Fiyatların belirlenmesi demek. Halkın zararına olmayacak, esnafı mağdur etmeyecek şekilde bu teşkilat fiyatı belirliyor. Daha sonra üretici ve tüketiciyi korumak aynı şekilde. Ham madde teminini ve dağıtımını sağlamak, herkese eşit olacak ve aynı kalitede olacak şekilde malların kalite kontrollerini yapmak ve gedik belgesi vermek. Şimdi gedik belgesinden bahsedelim, ne demek? Bu dükkan açma ve çalışma izni, iş yeri açma ruhsatı diyebiliriz yani buna. Bu arada lonca ile ilgili çok önemli ve sınavda soru olarak gelen bir nokta var. Lonca aynı zamanda bir eğitim kurumudur ama sadece mesleki eğitim veren bir kurumdur. Buraya gelen insanlar önce çırak, sonra yükselerek kalfa, daha sonra da usta oluyorlar ve aynı zamanda usta olduklarında da kendilerine dükkan açmak için gedik belgesini alıyorlar. Ondan sonra dükkanlarını açarak kendi faaliyetlerine devam ediyorlar. Ama Osmanlı Devleti bunun ayarını biraz e, ciddi anlamda düzenlemiş. Örnek vereyim. Çanakkale'ye sekiz tane fırın yetiyorsa dokuzuncunun açılmasına izin vermiyor devlet. E doğal olarak da arz talep dengesini korumuş oluyor böylelikle. Onun dışında gençler bir tane noktaya değinmek istiyorum. Daha önce sınavda soru olarak gelen bir nokta. Kapan Hanı. Kapan Hanı ne demek? Kapan Hanı aslında bir çeşit çarşı ama içerisinde tek tip ticari malzemenin bulunduğu çarşı. Örnek verelim. Ayakkabıcılar çarşısı dersem sadece ayakkabı satılan çarşı aklıma gelir. Ya da un kapanı dersem sadece un satılan çarşı.
Ya da işte kuyumcular çarşısı dersem sadece altın satılan çarşı aklıma gelir. E doğal olarak tek tip malzemenin toplandığı bu e, kuruma Kapanhanı adı verilir. Şimdi biraz da paradan bahsedelim Osmanlı Devleti'nde. Gençler, Osmanlı Devleti'nde para ikiye ayrılır. Madeni para ve kağıt para olmak üzere. Madeni paralara genel olarak sikke, akçe, guruş, mecidiye, sultani, mangır veya altın lira adını verilir. Osmanlı Devleti'nde madeni paralar bunlar. Tabi e, bakır, gümüş ve altın olacak şekilde birazdan çeşitlerinden bahsedeceğim. Ama bir de kağıt para çeşitimiz var. Kağıt para ise sadece tek tiptir. Kaime-i mutabere denir ama siz kısaca kaime diyebilirsiniz. Bu para Sultan Abdülmecit döneminde ilk defa basılmış. Ve e, bunu aslında e, dedelerimiz ve bizden çok büyük insanlar birazcık e, kendi dillerine uyarlayarak e, şöyle kullanırlar, gayme diye kullanırlar. Buradan da zaten duymuşsunuzdur bu kavramı. Dediğimiz gibi kağıt para sadece kaime Osmanlı Devleti'nde tektir. Şimdi gençler, devletin büyüklüğüne göre o devletin bastığı paranın çeşidi de değişir. Mesela küçük bir devletse bakır para basar. Çünkü o kadar parası var. Eğer birazcık daha büyük bir devletse gümüş para, artık imparatorluksa basması gereken para altın paradır. Şimdi bakalım, ilk defa Osmanlı Devleti'nde bakır para bastıran Osman Bey. E henüz devlet daha yeni kurulduğu için çok fazla bir mal varlığı yok. E doğal olarak da ancak madeni bakıra yeterli. O yüzden de bakır parayı Osman Bey bastırıyor. Daha sonra ilk gümüş parayı onun oğlu Bursa'yı alarak başkent haline getiren ve devleti asıl devlet haline getiren Orhan Bey gümüş para bastırıyor. Devleti imparatorluk haline getiren ve İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet ise ilk defa Sultani adı verilen bir altın para bastırıyor. O zaman şöyle bir toparlarsak, bakır, gümüş, altın şeklinde bir e, ilerleyiş var. Osman Bey, Orhan Bey ve Fatih Sultan Mehmet var ve bunların dönemlerini de aynen şu şekilde adlandırabiliriz. Beylik, e, aşiretten beyliğe, beylikten devlete, devletten imparatorluğa. Yani beylik, devlet, imparatorluk, bakır, gümüş, altın. Gördüğünüz üzere devlet büyüdükçe madeni de ona bağlı olarak değerlenmiş arkadaşlar. Şimdi gelelim Osmanlı Devleti'nde banka sistemine. Gençler, Osmanlı Devleti'nin ilk bankası Bankı Dersaadet. Bu arada Dersaadet tabiri İstanbul için kullanılan Saadet Kapısı anlamında bir tabirdir. İlk Osmanlı Bankası İstanbul'da açılıyor. Daha sonra Banka Osmani İngilizlerin girişimleriyle açılıyor ki e, şu konuda da hemen bir bilgi vereyim. Biz ilk defa dış borcu bin sekiz yüz elli altı yılında Kırım Harbi zamanında İngiltere'den alıyoruz. Aldığımız bu dış borçla bazı faaliyetler yapıyoruz. Bunlardan bir tanesi de İngilizlerin desteğiyle açtığımız Banka Osmani Bankası. Çok önemli bir noktaya değineceğiz şimdi. Memleket sandıkları. Gençler, bin sekiz yüz altmış üç yılında çiftçiye kredi vermek amacıyla açılan bir sandık var. Memleket sandıkları. Küçük bir banka ama tek bir amacı var: çiftçiye kredi verip üretimi arttırmak.
Daha sonra bu banka ikinci Abdülhamit döneminde Ziraat Bankası'na çevriliyor bin sekiz yüz seksen sekiz tarihinde. Bu arada memleket sandıklarının kurucusu Mithat Paşa'dır. Şu anki Ziraat Bankası'nın e, girişinde mutlaka Mithat Paşa'nın bir fotoğrafı vardır. Bunu daha önce derslerimizde de bahsetmiştik. E, doğal olarak Ziraat Bankası Türkiye Cumhuriyeti'ne ait değil, Osmanlı'dan kalan ve daha sonra ıslah edilerek yenilenen bir bankadır. Şimdi gelelim Osmanlı Devleti'nde vergi sistemine. Gençler, Osmanlı Devleti bir Türk İslam Devleti olduğu için hem Türklük geleneklerini hem İslam gelenekleri devam ettirdiğini bir önceki videomuzda da bahsetmiştik. E doğal olarak da aldığı vergiler de bazen dine göre ayrılır, bazen de tamamen Türklük özellikleriyle alınan vergilerle ilerler. Şimdi öncelikle şer'i vergilere bakalım. Şer'i vergiler Kur'an ve sünnete dayalı olarak alınan vergilerdir. Yani kişinin Müslüman veya gayrimüslim olması ön plana alınarak alınan vergidir. Hemen örnek veriyorum. Birinci vergimiz öşür vergisi, diğer adıyla aşar vergisi. Sadece Müslüman çiftçilerden alınan ve onda bir oranında alınan vergidir. Yalnız burada tuzak sorular sorulabilir size. Hemen söyleyeyim neden olduğunu. Nakit olarak alınmaz bu vergi. Ürün olarak alınır. Hemen örneğini verelim. Ee, bir yılda bir çiftçi on ton, bir Müslüman çiftçi on ton buğday ürettiyse bunun bir tonunu devlete buğday olarak vermek zorundadır. Şimdi gelelim bir diğerine, haraç vergisi. Şimdi gayrimüslimler bizim dinimizden ve ırkımızdan değil ya, onlardan haraç kesiyoruz gibi düşüneceksiniz. Haraç vergisi gayrimüslimlerden alınan ürün vergisi. Onların oranı da onda iki. Fark ettiniz mi? Onda bir oranında Müslümandan, onda iki oranında da gayrimüslimden alınıyor. Tabi gayrimüslimden bir tık daha fazla vergi alınıyor. Aynı örnekten devam edelim. Bir gayrimüslim eğer on ton buğday ürettiyse bunun iki tonunu buğday olarak devlete vermek durumundadır gençler. Şimdi gelelim cizye vergisi. Biliyorsunuz Türk ordusu Türk milletinden oluşur. Biz buna ordu millet anlayışı diyoruz ve genelde gayrimüslimler e, dahil edilmez. Tabii ki ıslahat fermanına kadar. Şimdi gençler, gayrimüslimler, gayrimüslim erkeklerin askerlik yapmamaları karşılığında devlete ödedikleri vergiye cizye vergisi deniliyor. Tanzimat döneminde gayrimüslim Müslüman eşitliği getirildiğinde cizye vergisi tabii ki ıslahat fermanıyla kaldırılıyor. Çünkü ondan önce Tanzimat fermanında askerlik bir vatani görevdir tabiri çıkıyor. Daha sonra da cizye nakdi bedele dönüşüyor. Günümüzdeki bedelli askerliğe benzetebilirsiniz. Daha sonraki süreçte gayrimüslim ve parası olan gayrimüslimler askere gitmeme karşılığında bir bedel ödeyip askerlik yapmayabiliyorlardı. Ama devletin genel klasik döneminde cizye vergisi askerlik çağına gelmiş gayrimüslimlerden alınan bir vergidir. Şimdi gelelim örfi vergilere, yani Türklük geleneklerine göre aldığımız vergilere. Birincisi ağnan vergisi. Ağnan vergisi hayvan vergisidir. Küçükbaş hayvanlar üzerinden alınan vergidir gençler. Çift bozan vergisi.
Daha önce bir önceki videoda özellikle belirtmiştim size. Tekrar hatırlatma yapayım. Gençler, toprak devlete aittir. Kişilere veya şahıslara değil. Doğal olarak toprağı devlet kişilere işlesin diye verir. Ancak işlemedikleri takdirde toprağı ellerinden almak gibi bir ayrıcalığı da vardır. Eğer kişi toprağını boş bırakırsa ve üç yıl arka arkaya toprağını ekmezse bu kişilerden üç kat kadar vergi alınabilir. Ha, bu kişi daha sonra eğer kaçarsa on yıl içinde bulunmadığı takdirde vergisi iptal olur. Ama genelde devletin bu uygulamayı yapmasının en önemli sebebi üretimi devam ettirmektir. Şimdi gelelim evde kalmış vergisine. Vergimizin adı mücerret vergisi. Evlenme çağına gelmiş ama evlenmemiş bekar çiftçilerden alınan vergidir. Devlet daha fazla vergi almak için bu uygulamaya geçmiş. Daha sonra bennak vergisi, bu da evli olanlardan alınan vergidir. Aklınıza şöyle bir şey gelmiştir eminim. Evlensen de vergi veriyorsun, evlenmesen de vergi veriyorsun. Aynen öyle bir sistem var. Gelelim derbent. Derbendin ne olduğunu bilmek zorundasınız. Yol ve geçit ve köprülere, yani sınır boylarına derbent denir gençler. Yol ve köprü ve geçitlerden alınan vergiye de derbent vergisi denir. Şimdi gelelim avaris. Bu çok önemlidir. Olağanüstü durumlarda alınan vergi. Hemen örneğini vereyim. Yangın, sel, deprem ve olası savaş durumunda para olmadığı takdirde halktan devlet istediği zaman bu vergiyi talep edebiliyor. E, tabi bu talep ettiği vergi sürekli surette olduğu takdirde de halkın isyan ettiğini zaten görüyoruz tarihte. Şimdi gelelim iki çeşit vergim var. Resmi sürsat, resmi nüzul. Bu arada resmi vergi demektir. Sürsat dediğimiz vergi ordunun geçeceği yol üzerinden o bölgede bulunan halktan yiyecek ve içecek şeklinde alınan vergidir gençler. Resmi nüzul ise yine ordunun geçeceği yolda bulunan halktan nakit para olarak alınan vergidir. Amaç ne? Ordunun ihtiyaçlarını ve masraflarını karşılamak. Evet arkadaşlar, iltizam sistemiyle devam ediyoruz. İltizam sistemi başlangıçta çok yararlı gibi gözüken ama daha sonra devletin çok fazla zararına olan bir sistemdir. Öncelikle ne anlama geldiğinden bahsedelim. Devlete ait bir bölgenin gelirinin, vergi gelirinin açık arttırma usulüyle satılma sistemine, kiralanma sistemine iltizam, bunu kiralayan kişiye ise mültezim adı verilir. Gençler, örnek vermek gerekirse Osmanlı Devleti'nin en büyük eyaletlerinden ve en fazla gelir getiren eyaletlerinden bir tanesi Mısır. Devlet nakit paraya ihtiyaç duyduğunda, ki zaten sistemin en önemli amacıdır nakit para ihtiyacını karşılamak, nakit paraya ihtiyaç duyduğunda Mısır'ın gelirlerini açık arttırma usulüyle kiralayacağını duyurur. Sonra mültezim adayları gelir, en yüksek ücreti veren bölgeyi kiralar.
Ama bu sistem tımar sistemi kadar yararlı bir sistem değildir. Çünkü bölgeye giden mültezim sadece ve sadece vergi toplamakla mükelleftir. Ve aynı zamanda yüksek bir meblağ ödediği için devlete, tek seferde para kazandırdığı için kendisi karını katlamak adına gittiği bölgede çok fazla vergi talep edip halkın canını bayağı sıkabilir o bölgede. O yüzden de tımar sistemini bayağı zorlayan ve e, kötü duruma getiren bir sistemdir iltizam sistemi. Şimdi bu sistemin olumsuz taraflarına bakalım. Olumsuz taraflarından en önemlisi mültezimler gittikleri bölgede halka baskı yapmışlar. Vergisini ödeyemeyen halk da bölgeyi terk etmek durumunda kalmış. E doğal olarak da o bölgede üretim azalmıştır. Daha sonra bu iltizamı alan kişiler çok zenginleştikleri için ayan denilen zengin toprak ağları ortaya çıkmış. Daha sonra bunlar devlete isyan edebilecek kadar asker toplayarak devlete zor zamanlar atlattırmışlardır. Daha sonra taşrada asker yetişmemiş, devlet otoritesi zayıflamıştır. Neden? Çünkü tımar sisteminde tımarlı sipahi gittiğinde bölgeye asker yetiştirmekle mükellefti ama iltizam alan mültezimin böyle bir zorunluluğu yoktu gençler. Onun dışında hazinenin askeri masrafları artmış, tımar sistemi bozulmuştur. Neden hazinenin askeri masrafları artıyor? Çünkü artık topraktan asker yetişmeyeceği için direkt askerin maaşı hazineden verilmeye başlanıyor. Doğal olarak hazinenin yükü çok daha fazla artıyor. Şimdi gelelim hukuk sistemine. Hukuk sisteminde de Osmanlı Devleti'nin yine Türk İslam Devleti olmasıyla alakalı şer'i hukuk, örfi hukuk sistemi, aynı zamanda da fethedilen bölgelerdeki bazı uygulamaları da kendisine katarak oluşturduğu bir hukuk sistemi vardır. Şer'i hukuk tabii ki temelini İslam hukukundan alır. Örfi hukuk ise eski Türk geleneklerinden alır gençler. Aynı zamanda e, padişahın fermanları, beratları ve kanunları da örfi hukukun içerisindedir. Bu arada adalet işlerinde en yetkili kişi kadı asker, diğer adıyla kazaskerdir. Geçen hafta divan üyelerini sayarken bunun özelliklerinden ve görevlerinden bir hayli bahsetmiştik. Aynı zamanda halkın davalarına bakan kişi ise kadıdır. Kadı günümüzdeki hakim görevini gören kişidir aynı zamanda. Bu arada ilk Osmanlı kanunnamesini oluşturan kişi Fatih Sultan Mehmet'tir. Kanunnamenin adı da Kanunname-i Ali Osman'dır. Yani Osmanlı soyunun kanunları şeklinde ve Fatih'ten sonra gelen bütün padişahlar bu kanunnameye kendi kanunlarını ekleyerek üzerine yeni yeni kanunlar çıkartmışlardır. Şimdi gelelim hukuk sisteminin en önemli uygulandığı yer olan mahkemelere. Mahkemeleri iki tip olarak inceleyeceğiz. Bir Tanzimat öncesinde klasik dönem mahkemeleri, bir de Tanzimat sonrası mahkemeler. Tanzimat öncesinde Yine dine göre şer'i mahkemeler ve cemaat mahkemeleri var. Şer'i mahkemeler Müslümanlar arasındaki davalara bakıyor. Cemaat mahkemeleri de gayrimüslimler arasındaki davalara bakıyor gençler. Yani hangi dine mensupsa ona göre mahkeme kuruluyor cemaat mahkemelerinde. Konsolosluk mahkemeleri ise bunlar bölgemizde, ülkemizde elçilik açan devletlerin yabancılara ait davalarına bakılması için açılan mahkemelerdir. Yalnız gelelim Tanzimat sonrası döneme. Tanzimat'ta bizi en fazla zorlayan şey ikilik. Neden? Çünkü eski uygulamaları aynı şekilde devam ettirip yanına yenilerini yaptığı için devlet ikilik oluşturuyor ve eski yeni çatışması devletin sonunu getiren olaylardan da bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Zaten bu Tanzimat döneminde yaşanan ikilikleri eğitim alanında, hukuk alanında çok yoğun olarak görüyoruz. Çünkü hemen örneğini vereyim. Şer'i mahkemeler gördüğünüz gibi aynı şekilde devam ediyor. Müslümanlar arasındaki davalara bakıyor. Evlenme, boşanma, miras gibi davalara. Cemaat mahkemeleri aynı şekilde Tanzimat öncesi gibi devam ediyor. Konsolosluk mahkemeleri aynı şekilde devam ediyor. Onun yanında Batı tarzında ilk defa nizamiye mahkemeleri açılıyor. Bu Batı yasaları örnek alınarak kuruluyor. Yani mantık şu, şunların şu mahkeme kurulduktan sonra var olmasına hiç gerek yok. Bu sistem zaten bunların hepsinin yaptığını yapıyor. Ama devlet eski ve yeniyi aynı anda kullandığı için bazı sıkıntılar da yaşıyor. Sonra gelelim ticaret mahkemelerine. Ticaret mahkemeleri yine Batı tarzında açılmış mahkemelerden bir tanesidir. Osmanlı tüccarları ve yabancı tüccarlar arasındaki davalara bakar arkadaşlar. Şimdi gelelim Osmanlı Devleti'nin eğitim sistemine. Biliyoruz ki Osmanlı Devleti'nin İslami bir kişiliği var. E doğal olarak da dine dayalı bir öğretim sistemi vardır. Başlıca eğitim kurumlarımıza bakalım. Sıbyan mektepleri bu ilkokul derecesinde mekteplerdir. Medreseler halkın eğitim gördüğü e, kısımdır. Aynı zamanda ilmiye üyelerinin buradan çıktığını geçen hafta yine videomuzda söylemiştik. Enderun bu özel bir okul, sadece sarayın içerisinde bulunur ve devlet adamı yetiştirmeye yönelik kurulmuş bir saray okuludur. Loncalar, onu da dersimizin en başında söylemiştik, sadece mesleki eğitim veren okullardır. Burada da e, biliyorsunuz çırak, kalfa, usta şeklinde bir eğitim sistemi vardı gençler. Şimdi gelelim Osmanlı Devleti'nde saray eğitimine. Saray eğitimi deyince az önce de bahsettiğimiz gibi önce aklımıza Enderun gelecek. Enderun devlet memuru yetiştirmek amacıyla, devlet adamı yetiştirmek amacıyla sarayın içerisinde açılan okuldur arkadaşlar. Ve burada yetişen kişiler e, devlette en üst gelebilecekleri makam olan sadrazamlık makamına kadar da kendilerini ilerletebilirler.
Daha sonra gelelim harem dediğimiz kısma. Haremle ilgili e, çok fazla dedikodu, çok fazla olay döner ve insanlar sürekli bununla ilgili çok farklı çarp, e, çarptırmalar yapabilirler. Ama harem dediğimiz şey aslında padişahın eşlerinin, kızlarının ve cariyelerin eğitim aldıkları bölümdür. Burada bu cariyeler okuma yazma, musiki, resim, edebiyat, dans, nakış, dikiş, örgü gibi bir sürü eğitim alabilirler. Bu arada haremi şu tabirle de kullanmıştım ben geçen videomuzda. Demiştim ki size aslında saray padişahın bir home ofisidir. Yani hem e, ailesiyle birlikte yaşadığı hem de devleti yönettiği kısımdır. E, harem de onun özel alanı aynı zamanda. Çünkü hem eşleri hem kızları hem çocuklarının bulunduğu bölümdür. Aynı zamanda da bunlara burada eğitim verilir arkadaşlar. Şimdi gelelim şehzade eğitimine. Şehzade padişahın erkek çocuklarına verilen isim olduğunu söylemiştik. İlk olarak bir şehzade öncelikle Şeyhül İslam'dan okuma yazma, Kur'an okuma yazma dersi alır. Daha sonra da bu şehzadeler Lala dediğimiz eğitmenler öncülüğünde sancaklara gönderilirler, devlet tecrübesi kazandırırlar, kazan, kazanırlar ve tahta çıktıklarında tecrübeli olarak tahta çıkmış olurlar gençler. Geçen hafta bu sancağa çıkma sisteminden bahsederken özellikle söylemiştim. Bu sistem kaldırıldığında tecrübesiz padişahlar başa geçtiğinde Osmanlı Devleti çok zor durumlar içerisinde kalmıştı. O yüzden de şehzadelerin eğitimi Osmanlı Devleti'nde son derece önemlidir arkadaşlar. Şimdi geldik sanat kısmına. Gençler, Osmanlı Devleti'nde dini mimarisinde insan ve hayvan figürleri kullanılmaz. Bunun en büyük temel sebebi de İslamiyet'te putları hatırlatmasından dolayı yasak olması. Aynı zamanda bizde resim ve heykel de on dokuzuncu yüzyıla kadar gelişim göstermemiştir. O yüzden de bizde daha çok minyatür, hat, tezhip sanatları gelişmiştir. Biliyorsunuz hat ve tezhip güzel yazı yazma ve süsleme sanatları, minyatür ise küçük resim sanatıdır. Tasvir edilir burada insanlar ama tabii minyatürde bir perspektif vardır diyemeyiz. Tam tersine perspektif yoktur. Bu ne demek? Padişah çizilecekse eğer o minyatürde hepsinden daha büyük çizilir. Sadrazam ondan bir tık daha küçük çizilir. Ondan sonra devlet kademelerindeki görevliler görevlerine göre boyutlarında çizilir. Yani burada minyatürde tamamen önem sırasına göre bir çizim söz konusudur. Bu arada hat ustalarına da hattat tabiri kullanılır. Şimdi iki tane çok önemli bir bilgi vereceğim size, bir dipnot. Osmanlı'da ilk resim sergisini açan kişi Şeker Ahmet Paşa'dır arkadaşlar. İlk defa Osmanlı resim sergisi açıyor. Daha sonra ilk müzeyi ve ilk güzel sanatlar okulunu kuran kişi ise Osman Hamdi Bey'dir.
E, bu adamla ilgili çok küçük bir bilgi vereyim. Kendisi Paris'te resim ve hukuk eğitimi alıyor. Hem de çok güzel bir yerde, Fransa'da. Daha sonra ikinci. Abdülhamit tarafından özel olarak tekrar ülkeye davet ediliyor ve kendisine bir güzel sanatlar okulu açması teklif ediliyor. Ve Osman Hamdi Bey de kendisine Sanayi Nefise Mektebi açarak burada güzel sanatlarla ilgili eğitim verilmesini sağlıyor. Aynı zamanda Osman Hamdi Bey'i en ünlü yapan tablosu da hepiniz biliyorsunuzdur bunu mutlaka, Kaplumbağa Terbiyecisi. Onun dışında Mimozalı Kadın gibi önemli eserleri de vardır. Aklımıza ne gelecekmiş o zaman? İlk müzeyi ve ilk güzel sanatlar okulunu açan Osman Hamdi Bey, ilk resim sergisini açan ise Şeker Ahmet Paşa'dır arkadaşlar. Şimdi son olarak Mimar Sinan'dan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz çok ünlü eserleri var ve hala günümüzde çok fazla önem arz ediyor. Mimar Sinan'ın e, biliyorsunuz ki çıraklık, kalfalık ve ustalık eserleri dediğimiz eserleri var. Ama ilk eseri Haseki Hürrem Sultan Camii'dir İstanbul'da. Hürrem Sultan tarafından yapılması emredilmiş ve Mimar Sinan tarafından da yapılmıştır Hürrem Sultan Camisi. Şimdi gelelim çıraklık, kalfalık ve ustalık kısmına. Gençler, çıraklık eseri Şehzade Camii İstanbul'dadır. Kalfalık eseri Süleymaniye Camii, ustalık eseri ise Selimiye Camii ve Edirne'dedir. Selimiye Camii e, ve Külliyesi iki bin on bir yılında UNESCO tarafından Dünya Miraslar Listesi'ne alındı arkadaşlar. Çok önemli bir cami. Bu arada şunu şu şekilde de kodlayabilirsiniz. E, padişah olmadan önce şehzade, en küçük birim, çıraklık. Selim Süleyman'ın oğlu olduğuna göre önce babası sonra oğlu zamanında cami yapılmış. Yani şöyle diyebiliriz. En küçük şehzade, sonra Süleymaniye, sonra Selimiye. Çıraklık, kalfalık ve ustalık eserleri. Evet arkadaşlar, kültür medeniyette size anlatacağım konu burada sona eriyor. Kendinize çok iyi bakın. Bu konuyla alakalı sorular çözmeyi, bu soruları WhatsApp üzerinden bizlere ulaştırmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıklı günlerde kalın.